Tamam. Üzgünüm Ragini. Kavya'nın sana söyledikleri için onun adına ben özür diliyorum.
Hayır anne, özür dileme. Sen bunları söyleyeceğini bilemezdin ki.
Neyse tamam. İçeri gel. Gel hadi.
Anne, ben sadece uğramıştım. Annem tatlı yapmıştı ve size de yollamıştı. Ayrıca Swara benimle konuşmak istemişti. Ondan geldim ben.
Ben Ragini'yi geçireyim o zaman. Nasılsın?
Swara, bu Kavya çok sinsi ve akıllı biri. Onu nasıl idare ediyorsunuz?
Kimse onu umursamıyor Ragini. Herkes onu kendi başına bıraktı. Lakşya hariç. Lakşya'yı resmen parmağında oynatıyor. Bütün kontrolü bu kızda.
Belki Lakşya bunu istiyordur.
Hayır Ragini. Ben Lakşya'nın ne istediğini bildiğini hiç sanmıyorum. Sadece Kavya'nın yanında olduğu zaman gözleri kör oluyor. Ne görmek istiyor, ne dinlemek istiyor. Kavya Lakşya'ya nasıl bir büyü yaptı acaba? Her neyse. Dün gece lambasını açıp kapatarak sinyal verdiğini sandım.
Bir dakika. Ne sinyali? Ne lambası?
Aslında
Hayır Swara. Belki de gece biriyle buluşmaya gidiyordu ama Lakshi araya girdi. Bu yüzden planını değiştirdi.
Olabilir Ragini ama bundan emin olamayız ki. Ama söylediklerinden sonra gözüm üstlerinde olacak ve bence çok yakında nereye gittiğini ve ne yaptığını öğreneceğim.
Hı hı. Ben gideyim.
Ragini, üzgünüm. Yani benimle konuşmaya gelmiştin. Benimle zaman geçirmek istemiştin. Ama biz neler hakkında konuştuk?
Swara, bunu bana söylemeyeceksen kime söyleyeceksin?
O da doğru.
Dinle. Getirdiğim tatlıdan sen de ye. Çok lezzetli, tamam mı?
Tamam.
Hayır. Sen git, ben buradan dönerim.
Peki.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Tamam mı? Aa, gelsenize. Gelin, gelin, gelin. Hoş geldiniz. Buyurun içeri gelin. Hadi buyurun.
Şallı teyzeyi gördün mü? Kadın çok komikti ya.
Biz gidelim Bayan Annapurna. Evde çok misafiriniz var belli.
Aa, baksana, gelinlerini göstermek için etrafa posterlerini koymuşlar.
Baksana teyze. Bir derdin mi var senin? İsterse koyar. Sana ne bunda?
Tabii. Gelinleri ünlü biri. Bundan faydalanacaklar tabii. <laughs>
Beşinci gün. İlk çekim. Harika sonuç. Evet. Maheshwari soyadı biraz daha lekelendi. Tebrikler Kavya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.